Çok üzüldüğüm bir nokta var. Bunu da söylemek istiyorum. Bizim bugüne kadar, en azından benim bugüne kadar arkadaşlarımın ricasıyla bazı arkadaşlarım bu adada tutmak için, Hanzade'yi adada tutmak için izlediğimiz politika. Ben kendi arkadaşlarımdan da bunu beklerim. Çünkü ben artık potada ismim çıktıktan sonra bile herkese temennilerimi ilettim. Benim bu Survivor hayatımdaki en büyük temennim karakterinin benim karakteriyle kıyaslanacak insanla aynı potada olmak.
Dokunulmazlıkta eğer kaybedersek şey olacak büyük ihtimalle.
Bir de bir şey fark ettim. Dora dokunulmazlıklarda böyle bir sesi çıkıyor. Atamıyor, atamıyor falan.
Evet.
Bak bu dokunulmazlıkta da böyle olacak, söyleyeyim sana.
Evet.
İlk dokunulmazlıkta çok motivasyon yüksek, çok mutlu.
Doğru.
Şimdi bunda biraz dikkat edeceğim ona.
Reşat'la Dora'nın acilen kendine gelmesi lazım ki bir sonraki hedefte Reşat olmasın veya Dora kendisinin gitmesini istemediğini, karşı taraftan birini çıkartmamızın daha önemli olduğunun farkına varabilsin.
Ya Reşat'ı yazacaktım ya Dora'yı yazacaktım. Performansına baktım. İkisinin de aman aman değildi. O yüzden uzun süredir düşündüğüm ismi yazdım. O anda bir değişiklik yapmak istemedim. Reşat toparlanacak çünkü inanıyorum yani.
Evet.
Ona bir şans daha vermek istedim yazmadan önce.
Ben de öyle.
Hanzade'nin karşısına Aleyna Çalışkan'ı çıkarma politikasını ben hepsi için yaptım. Ve benim özellikle Çalışkan'la ufak tefek sıkıntılarım olsa da bu kadar peşi sıra yazacağım bir durumum yoktu. Hanzade kadar değerli değil miyim acaba? İnsan onu düşünüyor bir anda. Çünkü benim yatağımı, Hindistan cevizimi, gelen erzağımı paylaştığım arkadaşım, bütün yol arkadaşım olan, bütün sırlarımı paylaştığım arkadaşlarım dan böyle bir hareket görmek, benim bu temennimi yerine getirmediklerini görmek biraz beni üzdü. Biraz burada kendimi yalnız hissettim açıkçası.
Dora'nın şeyi pek iç açıcı değil yani.
Evet.
Yani inanıyorum kalacağına. Aslında inanmak istiyorum.
Ben inanamıyorum yani.
Ama çok tehlikeli yani şu an.
Çünkü
Biraz riskli.
konseyde pek şey değildi yani. Çok çalışmadan gelmiş yani.
Çok ayıp etti ya. Bana üst üste sürekli beni şey pozisyonuna sokuyor. Fişekçi. Ona bunu. Ben zaten orada açtım konuyu.
Zaten
Yani Baraka'da söyledim.
plan mı yaptın sen?
Öyle bir şey olsa Steve'e derim ki Steve git konuş, bu senin hakkında böyle söylüyor.
Evet.
Gittim orada dedim ki Dora dedim bu hareketlerin hoşuma gitmiyor.
Evet. Herkesin içinde.
Konseyde de adını söyledim SMS birincisi çıktığım zaman.
Evet.
Dora'yı söylerken şunu söyledim. Tavırları aşağılayıcı, bakışlarından hoşlanmıyorum. Hani bana bakışıyla Reşat'a bakışı çok farklı ya da bana bakışıyla Ayşe'ye bakışı çok farklı. Ben yani Dora bana baktığında hani ya sana ne oluyor? Küçümser tavırları görüyorum ve bu benim hoşuma gitmiyor. Bunu daha önce de söyledim ona. Burada da yine aynı şeyler olduğu için gidip orada dedim ki Yanlışsın yani Dora yanlışsın diyorum.
Fişeklemekle ne alakası var?
Adam diyor ki ya bırak diyor, yalancı falan yapıyor bana böyle.
Öyle iftira atıyorsunuz bana. Bugünü beklediniz. Konseyi beklediniz bunlar için.
Git ya gerçekten.
Neden bekleyelim konseyi biz ya?
Vallahi bana bunu çok yapıldı.
Aa.
Yapılanı da çok gördüm. Ama benim kesinlikle amacım bu değil.
Herkesin vardı kafasında bir taktik. Artık son dönemlere girdik. Bu da bana şunu anlatıyor. Dora, senin de artık biraz kendi başının çaresine bakma vaktin geldi. Herkesin yaptığı taktiği sen niye yapmıyorsun? Ha, ben bunu yapamazdım. Ben bunu gerçekten yapamazdım. Bugüne kadar yol arkadaşı olduğum bir insanla en büyük isteğini gerçekleştirmemek arasında kalırsam kesinlikle arkadaşımı seçerdim.
Önümüzde ciddi bir dokunulmazlık oyunu daha var. İlk ayağını kazandığımız için ikinci ayağını açıkçası daha fazla istiyoruz. Çünkü karşı taraftan bir erkek konseyi olduğunu biliyoruz ve erkek gitmesini garantilemek istiyoruz.
Arkadaşlar 2 haftadır, hatta geçen haftadan beri 2 hafta desek doğrudur.
Bu anı.
Dünü bekledik. O dokunulmazlığın birinci oyunu bekledik.
Evet. Evet.
Bir tanesini alalım, bir tanesini alalım, diğerini de alırız dedik. Allah'ın izniyle böyle çatırt diye aldık birinciyi, tamam mı böyle?
Ve
Şok oldular. 4-0'dan oyun mu alınır be? 4 avantajı kaybettik.
5-1.
5-1'den 4-0'dan paldır küldür oyunu aldık.
4-0, 5-1 oldu.
Şimdi bizim için yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Cilası.
Şu an ikinci yarı.
Cilası. Şu an birincinin önemi.
İkinci yarı.
Anladın mı? Bunu alırsak birinciyle böyle iyice parlatmış olacağız. Alalım bitsin ya bu iş.
Bu ikinci daha önemli bence.
Kesinlikle.
Bence de.
Ve kaybedersek bizim için de ekstra riskli.
Kesinlikle çok önemli.
Çünkü onlar da sırf erkek potası olduğu için oylarda da bir çoğalma olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi Dora'ya ateş ettiler. 5 kişiden biri Dora. Geri kalan 2 kişi kim olacak? Biz inşallah bir sonrakini kazanırsak. Şimdi Dora'yı soktun. Dora herkes yazdı. Diğeri kim abi? Bak Poyraz. Poyraz, Berkay, Steven. Bu üçünden biri gitsin. Allah bereket versin bizim için. Yani bu. Güm.
Aynı istekle, aynı arzuyla devam.
Aynen öyle. Doğru diyorsun.
Osmanlı tokadı. Aa böyle gerdik gerdik şimdi, tamam mı?
Aynen.
Tam geldik tam zamanı arkadaşlar gerçekten.
Şimdi ya burada kalacak ya da inecek.
Güm.
Havada kalmasın.
Yapıştıracağız.
Bam diye.
Bence havada kalmasın bu.
Yani.
Kalmaz. Bence de.
Alalım. Parolamız kazanmak. Ne yap edip kazanmak için bu oyuna çıkacağız. Dediğim gibi takım arkadaşlarıma güveniyorum. Kendime güveniyorum. İnşallah kazanan takım biz olup rahat bir konsey geçireceğiz.